Evet, Ankara Keçiören'deyiz. Vatandaşlara önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partinin adayını desteklersiniz diye soracağız. Bakalım vatandaşın tercihi ne olacak? Başlayalım. Bir amcamız geliyor, onunla başlayalım. Amcacığım, önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partinin adayını desteklersiniz diye soruyoruz.
Ben Mahsur'a vereceğim, Mahsur'a.
C H P'nin adayı.
C H P.
Evet, memnun muyuz?
Mahsur'a, kendine Mahsur'a, Mahsur'a.
C H P de değil yani.
C H P, he, Mahsur'a vereceğim.
Tamam. AK Parti aday gösterse?
Mahsur'a vereceğim.
Sadece Mansur Yavaş'a.
Ankara'nın karı olur.
Evet.
Ankara'nın karı olur.
Teşekkür ederiz amcacığım.
Ben onu yüzde yüz ona vereceğim.
Sağ olun, teşekkürler. Yüzde yüz. Teşekkür ederiz.
Belediye seçimi mi?
Evet, Büyükşehir'de.
C H P'nin adayına verir.
Mansur Yavaş gibi gözüküyor. Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Rica ederim.
iki sıfır Mansur Yavaş oldu. Sizden alalım abim.
Ben Mansur Yavaş'a vereyim abi.
Mansur Yavaş diyorsunuz. C H P'nin adayı.
Baş, başka? Hı?
C H P'nin adayına.
He, olsun.
Teşekkürler. Sizden alalım hanımefendi, buyurun. Önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz?
Hiçbir fikrim yok.
C H P'yi desteklerim.
Mansur Yavaş'ı mı?
O mu?
Başka bir aday gösterse yine C H P'ye mi veririz?
C H P'ye veririm.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Evet, Keçiören'deyiz. Vatandaş C H P dedi şimdiye kadar, Mansur Yavaş sesleri geliyor. Abim merhabalar. Abim, önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz diye soruyoruz.
Hiçbir adayı desteklemiyorum ben.
Gitmeyeceğiz mi sandı abi? Niye?
Gitmeyeceğim ben. Gitmeyeceğim ben. Hepsi aynı. Adaylar belli zaten.
Evet. Son seçimde vermedik mi abi? Gitmedik mi yine?
De verdim.
Kime verdik abi?
M H P verdim.
Evet. Niye fikrinden caydın şimdi? Niye gitmiyorsun?
Yani belli bir hizmet, Mansur Yavaş'ın bir hizmeti yok şu anda.
Evet. Değiştir o zaman.
Kimi Turgut Altınok olacak.
İşte o gibi görünüyor.
Ee, yeni yeni bir yüzler gelsin.
Evet. O zaman giderim diyorsun.
Ya yeni yüzler olursa olabilir.
Teşekkürler. Sizden alalım abim. Önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz diye soruyoruz.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş'ı mı? C H P'nin adayını.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Abim sizden alalım. Amcam, teyzem. Önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz diye soruyoruz.
Bakalım hangisine varırsak nasip olursa. Yola, yola devam.
Evet. Yok mu gönlünden geçen?
Yola devam, yola devam.
Mansur Yavaş var.
Varsa var, canı sağ olsun.
Ona mı devam?
Olsun.
Yoksa AK Parti'ye mi?
Yola devam.
Ama hangisiyle devam? AK Parti mi?
Ben de Mansur'a veririm şey olursa, seçim olursa, evet.
Mansur'a diyorsunuz. Evet. Memnun muyuz?
Memnunuz.
Turgut Altınok diyor vatandaşlar burada Keçiören'de. Ondan memnun muyuz?
Herkesin kendi, kendi fikri. Ondan da memnunuz yani şey, Keçiören'de hizmet yönünde.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partinin adayını?
Ha, onu sorma, onu sorma.
Niye?
Pahalıyı sor.
Pahalılığı soralım.
Pahalıyı sor. Şu markete gir.
Tepki göstereceksin mi?
Markete gir bir bak markete.
Ne var markette?
Pahalı. Onları indirsinler. Kime vereceğim?
Evet, kasalarda sıra var diyor millet.
Kim diyor sıra var?
Vatandaş.
Kartını alıyor. Bir gir gel gel. Gel gidek altın bileklere girek gel.
E, kartın faizi daha yüksek.
Gel. Gel. He?
Kartın faizi yükseldi.
Faiz ama bir ay sonra diyor. Bir ay sonra.
O yüzden diyorum yani.
He, yok öyle. Kime vereceğini söyleme. Benim gönlümden kim geçiyorsa ona veririm ama pahalılığı önlesinler. Söyle o sizi gönderen kim?
Evet, Keçiören'deyiz. Hanımefendiyle devam edelim. Ablacığım, önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayına oy veririz?
Sessiz kalmak istiyorum.
Sessiz kalmak istiyoruz.
Vallahi hiç böyle bir niyetim yok abi kimseye.
Neyimiz yok?
Hiçbir partiye ben oy vermeyeceğim abi.
Gitmeyeceğiz mi sandığa?
Yok, gitmeyeceğim ben abi.
Niye?
İşte abi.
Tepki oyu mu kullanacağız?
Gitmeyeceğim abi. Ben hiç kimseye güvenmiyorum.
Evet. Mansur Yavaş var, memnun değil miyiz?
Hayır abi.
Ya da Turgut Altınok adı geçiyor burada.
Vallahi bana hiçbir şey sorma abi. Hiçbirisi memnun değilim ben.
Hocam merhabalar. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partinin adayını destekleriz diye soruyoruz. Var mı bir adayımız ya da gönlümüzden geçen?
Ben yine AK Parti'yi desteklerim usta.
AK Parti. Evet. Aday kim olsun abi?
Vallahi aday kim olsun?
Burada Turgut Altınok adı geçiyor. İşte Osman Gökçek, Murat Kurum.
Turgut Altınok olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir. Gökçek de olabilir.
Teşekkür ederiz.
Turgut, Turgut Altınok da olabilir.
Teşekkür ederiz.
Gayet
Sizden alalım. Sağ olun. Teşekkürler. Siz abim önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz diye soruyoruz.
Biz Turgut Altınok'u destekliyoruz Keçiören olarak.
Aday yapsınlar mı abim?
Bence olmasını isterim Turgut Altınok'un.
Evet.
Adaysa olur.
Başka kim olabilir?
Ama bilmiyorum, benim favorim Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Yine AK Parti'nin adayını destekleyeceğiz.
Abi onun gibi Ankara'da çalışan yok yani.
Teşekkürler. Siz abim, sizden de alalım.
Aynı arkadaşın düşündüğü gibi.
AK Parti mi diyoruz?
Aynen öyle.
Sizden alalım abim. Önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz diye soruyoruz.
Çekimser.
Çekimser. Siz abim?
Cumhuriyet'in adayını destekleriz.
Cumhuriyet derken Cumhur İttifakı'nın mı?
Yok. Gerçek Cumhuriyet Atatürkçülerin partisini desteklerim.
Evet. Kim olabilir C H P'nin adayı? Mansur Yavaş'ı mı diyorsunuz?
Ya abi Cumhurbaşkanı adayı olsa zaten Cumhurbaşkanı otomatikman.
Evet.
Ama oyun oynadılar. Yazıklar olsun o Kılıçdaroğlu'na.
Evet.
Islandım yağmurlarda. on üç yıldır oyun oynuyormuş.
Evet. Özgür Özel'i nasıl buldunuz peki?
Abi Özgür Özel o da aynı şeyde geldi. Karşı çıkmadı.
Hı hı.
Ama güçlü bir adam inşallah. Ya değilsin de kim gelirse gelsin ya. Kim gelirse gelsin ya.
Evet.
Partide Atatürkçü kişi kalmadı ki. Yani en, en Süheyl Batum'u yediler. Konya'daki Hüsnü Bozkurt'u yediler. Tamamen bir oyunmuş Kılıçdaroğlu. Ama ne zaman farkına vardık? Pazar günü.
Evet.
He, şimdi tekrar televizyon açtım, televizyon izliyorum. beş aydan beri televizyona bakmıyordum. Müzik dinliyordum. Ama bir umut yine çıktı. Bir umut yine çıktı.
Evet. Durum bu diyorsunuz.
He, ama ama daha güçlü insanlar vardı.
Teşekkür ederiz.
Yani daha e, ya şu anda saymayayım onları.
Kim olabilirdi?
Çok güçlü insanlar vardı C H P'de. Çünkü Özgür Özel biraz hafif geliyor. Fakat koltuğu İmamoğlu alacak ileride. Hem Cumhurbaşkanlığı hem Genel Başkanlığı. Bu budur yani.
Evet.
Hareketi o başlattı. Özgür Özel başlatamaz.
Evet.
İmamoğlu.
Büyükşehir'de de Mansur Yavaş anladığım kadarıyla.
Ya büyük ihtimalle o.
Teşekkürler. Sizden alalım abim. Sağ olun amcacığım. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partinin adayını destekleriz diye soruyoruz.
Vallahi ben o konuda bilgim yok be.
Yani destekleyecek.
Yani AK Parti burada Turgut Altınok'u gösterebilir yüksek ihtimal. Mansur Yavaş var, C H P'nin adayı.
Valla Mansur Yavaş efendi bir başkan. He, onu tercih ederler.
Siz?
Benim de tercih edeceğim. O öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bilmiyorum. Abi Altınok'sa Altınok'a veririz.
Altınok'sa verir miyiz Altınok'a?
Kesinlikle veririz.
Evet, Keçiören de memnun galiba abi vatandaş.
Memnun, haliyle memnun. Biz yıllar
Evet, Mansur Yavaş'la e, karşılaşsa yine Turgut Altınok mu deriz?
biz ki Altınok deriz yani biz.
Siz abim?
Ben vermem Altınok'a.
Mansur'a?
Veririm.
Mansur C H P'nin adayı diyor. Abim merhabalar, buyurun. Sizinle noktalayalım hatta. Anket yapıyoruz. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partinin adayını destekleriz diye soruyoruz. Ya da gönlümüzden geçen bir aday.
AK, Par AK, AK Parti'ni desteklerim.
Az. Kimi çıkarsa iyi olur peki? Aday olarak.
Turgut Başkan çıkarsa iyi olur.
Turgut Altınok. Vatandaşın ortak kanısı gibi sanki Turgut Altınok.
Evet.
Memnun muyuz Keçiören'de?
Çok memnunuz. Onun da e, aday koymasını çok isteriz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sizinle noktaladık. YouTube, Facebook sayfası. Sağ olun.